Evet, Ramazan'ın kaçıncı günüydü? 5, 4 müydü, 5 miydi ya? Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe 4. Değil mi? Bugün de böyle işte. 14 Mart Perşembe mi bugün ya? Bakayım bir. Evet, 14 Mart Perşembeymiş. Cuma akşamı bir iftar vaktinde buluştuk elhamdülillah. Yine maşallah. Görüyor musunuz maşallah. Allahü Teala seviyor bizi ya Rabbim, kurban olduğum ya. Allah'ın sevenlerinden eylesin her zaman daima. Allah'ın sevdiklerinden hepimizi, bütün Müslümanlar. Rabbim sevsin bizi. Maşallah şu nimete bak. İşte Peygamber Efendimiz şu tarafta tam kabri, evi, mekanı, ailesinin yaşadığı yer, ashab-ı kiramın namaz kıldığı yer işte hemen şurada. Hemen şu ileride. Evet. Maşallah. Ya görüyorsunuz ya, cennet bahçesinden bir bahçe ya maşallah. Şu an iftar hazırlıkları tüm hızla devam ediyor. İkramlar yapılıyor. Çayına kadar, kahvesine kadar veriyorlar ya. Kurban olduğum Allah'ım. Görüyorsunuz işte her şey var. Heh. Maşallah. Müslümanlar maşallah. En güzel din İslam dini. Hak din İslam dini. İnnet dine indallahil İslam. Allah indinde din İslam'dır. Başka din aramayınız diyor ayet-i kerimede Allahü Teala. İşte onun güzelliğinin kanıtı burada. Burada. Burada yaşamak lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Şöyle ayağa kalkalım biraz güzelce çekelim. Maşallah, maşallah, evet. Maşallah. Ümmeti Muhammed. Maşallah. Ravza-i Mutahhara'da iftar vakti. Allah'ım ne mutlu bize ya Rabbim. Ne mutlu, ne mutlu. İsteyen ümmeti Muhammed'ine nasip eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İşte Peygamber Efendimizin benim işte namaz kıldırdığı yerle evinin arasının bir mihrabın tam şimdi kafam, aklım karıştı ya, kusura bakmayın. İşte Efendimizin olduğu yer tam karşıda, ileride. Her gün ona misafiriz kurban olduğum. Allah'ım bu Ramazan boyunca bu misafirliğimizi daim eylesin inşallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sadıkul emin. Sizin için çekiyorum. Ümmeti Muhammed'e Allah nasip etsin. İsteyen her Müslüman kuluna nasip etsin. Çok güzel. Bakın. Nimetler. Müslümanlar. Ya arkadaşlar inanın ki, emin olun ki bunu Allah için çekiyorum bu videoyu. Bu videolarımı hepsini Allah için çekiyorum. Müslümanlar şu güzelliği görsün, yaşasın diye. Tatil bedeni deniz kenarlarına gideceğinize buralara gelin, buralara. Buralara gelin, ruhunuz rahatlasın, maneviyatınız güçlensin. Kardeşlerim buralara gelin. Rica ediyorum buralara gelin. Dünya işlerini bir tarafa bırakın, durum olanlar buralara gelsin. Gelsin ve yaşasın. Çok güzel yani. Gelsin ve yaşasın.
Artık ben burada kendimi buralı hissetmeye başladım yani. Elhamdülillah Rabbime bir haftadır buradayım. Hamdolsun şu güzelliğe ağlamak istiyorum. Duygulandım vallahi billahi. Nimet çok güzel ya Rabbi. Hamdü senalar olsun ya Rabbi. Şükürler olsun sana ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allah'ım ülkemizi, devletimizi, milletimizi, ümmet Muhammed'i selamete çıkar. İslam alemini selamete çıkar. Allah'ım bütün insanlığın zayıf olan çocuklarını, hanımlarını, eşlerini, bütün Müslüman kardeşlerimiz eş ve çocuklarını, ümmet-i Muhammed'in eş ve çocuklarını koru ve muhafaza eyle. Allah'ım zalimlerin zulmünü sona erdir. Dünyanın dört bir tarafında zulüm altında bulunan ümmet-i Muhammed'e yardım et. Amin. Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
أشهد
أخويا تمر عراقي. Muhammed. Ha var mı? Tamam ya. Tamam var var. Şükran.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Annem babam bütün bilenler bedenimdeki bütün hastalıkları gider. Annem babamın hastalıkları şifa istiyorum. Bütün Müslümanlar.
Tugay kardeşimin hayırlısını bir ihale kazanmasını nasip eyle ya Rabbi.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.